Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda vişne soslu muhallebi yapacağım. Tarifimize geçelim. bir su bardağı şekerimi, üç yemek kaşığı unumu, iki yemek kaşığı nişastamı, bir litre sütümü e, kabıma aktaracağım. E, bu malzemeler e, muhallebi için. E, şimdi başlayalım. Şöyle bütün malzemelerimizi aktaralım kabımıza. Şöyle. İlk önce e, katı malzemelerimizi koyacağım. Sonra da sütümü e, azar azar ekleyeceğim. Eğer hepsini bir litre sütü koyarsam topaklanır. Azar azar ekleyeceğim. Şöyle şu sütümü de alayım. Şöyle az ekliyorum. Yavaş yavaş karıştırarak azar azar. Biraz etrafı dağıttım. Artık hepsini ekleyebilirim. Şimdi e, ocağıma alacağım yavaş yavaş. Evet, ocağıma aldım. Katılaşıncaya kadar bekleyeceğim. Sonra iki malzeme daha ilave edeceğim. Size katılaştığı zaman açacağım. Sonra o iki malzememi ekleyeceğim. Muhallebim orada olurken ben de bisküvilerimi e, kulplarıma dökeceğim diplerine. Muhallebim pişti ve birazcık soğudu. Şimdi bir poşet e, krem şantimi ve bir paket vanilyamı ekleyeceğim. Şöyle. Sonra da e, mikserle çırpacağım. Şöyle vanilyamı da ekleyeyim. İlk önce bir şununla karıştırayım. Etrafa sıçramasın. Evet, şöyle.
Karıştırdım. Şimdi de mikserle karıştıracağım. İyice karıştırdım ve e, kaseme aldım. Şimdi kulplarıma dökeceğim. Şöyle birazcık pay bırakarak bunları sonra düzelteceğim. İkinciyi de yapayım. Sonra düzleyeceğim. Birazcık da pay bırakıyorum. Şöyle de düzleyelim kaşık yardımıyla. Hepsini yapıyorum. Bu şekilde hepsini döküyorum. Şimdi e, vişne sosuma geçiyorum. Bunun için e, yazdan buzluğa koyulmuş vişneleri kullanacağım. Benim kullanacağım vişneler e, çekirdekli. Siz çekirdeksiz de kullanabilirsiniz. Şimdi vişnelerimin üzerine e, üç yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Şekerime, üç yemek kaşığı şekerimi koyuyorum. Siz beş yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Yani siz istediğiniz e, gramajda kullanabilirsiniz. Sonra bir yemek kaşığı nişastayla karıştırılmış bir su bardağı suyumu ekliyorum. Ve yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Katılaşmaya başlayacak yavaş yavaş. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Bakın bayağı bir katılaşmaya başladı. Kaynamaya başladığı anda alıyoruz. Evet, tamamen artık hazır oldu. Böyle katılaştı. Evet, şimdi üzerine dökeceğim. Yavaş yavaş. Kulpa bulaştırmadan. Bu işlemi yaparken biraz etrafa döküyorum maalesef. Şöyle.
Evet, şu şekilde oldu şu an. Hepsine bunu yapacağım. Jöle ve jelatin kullanmadan çok güzel vişne soslu muhallebi yaptık. İkinci muhallebime de aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle. İkinci tabağımı da hazırladım. Hepsini yapacağım. Evet, artık vişne soslu e, muhallebilerimiz hazır. Bu arada e, benim aklımda böyle bir tarif yapmak yoktu. Arkadaşım Letitia benden sütlaç yapmamı istedi. Ben de yazdan e, buzluğa koyduğumuz vişneleri değerlendirmek için böyle bir tarife çevirdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir, tarifimi beğenmişsinizdir. E, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.